Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Chain of Responsibility Design Pattern ile alakalı konuşacağız. Chain of Responsibility, sorumluluk zinciri anlamına gelen bir sözcük öbeği arkadaşlar. Davranışsal design patternları kategorisine girmektedir. Ve bu vesileyle diyebiliriz ki belirli bir davranışı yerine getirmeyi planlayan bir design pattern'ıdır. Peki hangi amaçla kullanılır diye soracak olursanız arkadaşlar, birbirini belirli bir sıra ile izlemesi gereken kompleks işlem detaylarının bu karmaşıklığını client tarafından koparmak maksadıyla kullanılır diyebiliriz arkadaşlar. Aslında Chain of Responsibility Pattern'ı anlamak için arkadaşlar çok böyle klişe bir örnek var. O da derleyicilerin derleme aşaması arkadaşlar. Bir Java programı yazdığımızda bu programı derlemek istediğimizde arkadaşlar aslında biz tek bir komut göndeririz. Bir kaynak kodu derleyecek programlar mevcuttur. Bunlar IDE'lerle birlikte gelirler. Siz aslında yukarıdan bir düğmeye bastığınızda veya işte komut satırı parametresiyle derleyebilirsiniz. Tek noktadan bir talepte bulunursunuz. Fakat arka tarafta gerçekten çok kompleks bir takım işlemler gerçekleşir. Bu detayları siz son kullanıcı olarak bilmezsiniz. Mesela lexical analiz diye bir aşama vardır. Bu aşamada sizin yazmış olduğunuz kodlar tokenlara ayrıştırılır. Yani dilin gramerine ait olmayan herhangi bir karakter var mı veya yok mu? Bunlar analiz edilir. Arkasından syntax analizi yapılır. Syntax analizinde de gene sizin ayrıştırılan bu tokenlarınız arkadaşlar uygun sırayla verilmiş mi? Bunlara bakılır. Arkasından semantik analiz evresi başlar. Onun arkasından Intermediate Code Generation aşaması başlar. Ondan sonra bir optimizasyon aşaması başlar. Optimizasyon aşamasından sonra da native code oluşturma aşaması gerçekleşir. Baktığınızda burada aslında belirli bir sırayla takip edilen bir dizi kompleks bir işlem var. İşte bakın, tüm bu işlemlerin detaylarını aslında siz bir bilgisayar programcısı veya bir yazılım mühendisi olarak bilmezsiniz arkadaşlar. Bilmek de zorunda değilsiniz zaten. Yani tek tek bunları şu şekilde yapmıyoruz biz. İşte sağ tıklayıp hadi lexical analizini yap. Ondan sonra işte bir çıktı üretsin bir oraya. Oradaki çıktının yolunu göstererek hadi buradan şimdi syntax analizini yap. Ondan sonra o başka bir çıktı verecek. Ondan sonra o yolu göstererek hadi buradan intermediate code generation et şeklinde arkadaşlar biz bu detaylarla ilgilenmiyoruz. Çünkü bu detaylarla ilgilenirsek öyle ya da böyle biz bunları yanlış kullanırız. Bu da işimizi zorlaştırır. İşte Biz de bilgisayar programları yazarken bu tip senaryolarla karşılaşırız. Değil mi? Böyle birbirini belirli bir sırayla izlemesi gereken kompleks işlemlerle mücadele etmemiz gerekebilir. Bu durumda arkadaşlar, client tarafının yükünü hafifletmek için Chain of Responsibility pattern implement edebilirsiniz arkadaşlar. Bu pattern'daki temel maksat zincirin her bir halkasını bir sorumluluk olarak kabul etmek ve bunları mantıksal bir bağ ile birbirlerine bağlamak arkadaşlar. Birinci halka ikincisini tanımalı, ikincisi üçüncüsünü tanımalı, üçüncüsü dördüncüsünü tanıyacak şekilde bu böyle devam etmelidir. En nihayetinde işlemi başlatmak istediğinizde siz zincirin ilk halkasına başvurursunuz. İlk halka kendi işini bitirdikten sonra ikincisini çağırır. İkincisi de aynı şekilde kendi işini yaptıktan sonra üçüncüsünü çağırır. Dördüncüsünü çağırır. Beşincisini çağırır. Bu şekilde arkadaşlar hem kompleks bir işlemi tek bir sınıf içerisine yıkmış olmazsınız. Hem de client tarafından bağımsız bir şekilde zincire yeni halkalar ekleyip çıkarmak oldukça basitleşmiş olacaktır arkadaşlar. İşte Chain of Responsibility Design Pattern'ının tüm maksadı, mantalitesi bu şekilde arkadaşlar. Biraz evvel verdiğimiz bu lexical analiz, syntax analiz tarzındaki aşamaları ifade eden örnek sembolik bir uygulama yapmaya çalışalım. Yani bir compiler'ın sembolik bir uygulamasını yapmaya çalışalım Chain of Responsibility pattern ile birlikte. O halde arkadaşlar benim şu şekilde bakın projeme yeni bir tane sınıf oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Java class diyelim. Mesela compiler core diyebiliriz. Core Chain of Responsibility'nin kısaltması olarak kullanılıyor arkadaşlar. Finish diyelim. Şimdi Chain of Responsibility'deki mantık arkadaşlar, biraz evvel de söylediğim gibi bir zinciri hayal edin. Zincirin ilk halkası diğerini tanıyor, diğeri üçüncüsünü tanıyor, üçüncüsü dördüncüsünü tanıyor. Burada bir bağ var. Yani bir şekilde kendisinden sonra gelen arkadaşlar tutacak olan bir özelliğe ihtiyacımız var. En nihayetinde eğer ki mühendislik çıkışlıysanız veya veri yapılarıyla ilgilendiyseniz veri yapılarında linked listler vardır. Özellikle işte tek yönlü linked list aslında bunu anlamak için idealdir. Linked listlerde aslında node'un içerisinde bir değeri tutan özellik vardır. Bir de node'un bir sonrakini tutan node'un tipinde, node'un pointer'ı tipinde arkadaşlar bir tane özellik daha bulunur. Node ile aynı tipte olmak suretiyle. Burada da aynı mantık var. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapabilirim. Private diyorum.
Aynı tipte demiştik. Compiler core successor olarak ifade ediliyor bu arkadaşlar. Biz de successor olarak ifade edelim veya next demek de mümkün arkadaşlar. Hiç fark etmez. Public void. Bu void'u fluent yapıda kullanmak için ben genellikle compiler core, yani aynı tipten değer döndüren bir fonksiyon şeklinde tasarlarım arkadaşlar. Siz de böyle tercih edebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu fonksiyonun amacı, set successor fonksiyonunun amacı aynı tipte bir değer alıp, bir value alıp bunu class'ın içerisindeki successor'a setlemek arkadaşlar. Temelde maksadımız zincirin bir sonraki halkasını alabileceğiniz, dışarıdan alabileceğiniz bir yapı sağlamak aslında burada. Bir de şöyle bakın, public abstract void handle fonksiyonu bulunur. Bu handle fonksiyonu da ne yapacaktır arkadaşlar? Sizin sorumluluk zincirinin çalışmasını başlatmanızı sağlayacaktır. İlk zincir çalışacaktır. Ondan sonra ikincisine devredecektir. İkincisi işini bitirdikten sonra üçüncüsü, dördüncüsü diye gidecektir. Fakat biz hiçbirisinin detaylarıyla tek tek ilgilenmeyeceğiz. Sadece zincirin ilk halkasına diyeceğiz ki hadi bakalım çalışmaya başla. Gerisini onlar kendi içinde halledecekler. Peki buraya kadar tamam. Şimdi bu bizim temel sınıfımız arkadaşlar. Amacımız burada bizim lexical analiz işlemini yapan ayrı bir sınıf, işte syntax analizini yapan ayrı bir sınıf, efendime söyleyeyim, intermediate code generate eden ayrı bir sınıf tasarlamak. Bunların da tabii ki birbirinden ayrılması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar kendi içerisinde kompleks bir takım bağımsız detayları içeriyorlar. Zaten belirli bir komplekslik seviyesinin üzerinde olduğumuz için bu patternlardan yararlanmaya çalışıyoruz. Amacımız daha temiz kodlar yazmak, daha modüler kodlar yazmak. O halde başlayalım. Şimdi bakın, zincirin her bir halkası aslında şuradaki sınıftan türeyecek arkadaşlar. Evet, o halde başlayalım. Bakın, Java class diyorum. Lexical diye bırakalım. Çok uzun isimler kullanmayalım. Lexical extends diyorum bakın. Compiler core'dan bunu türetiyorum. Hemen abstract class'ımı implement ettim. Şurada yapacağım işlem çok basit arkadaşlar. Bakın basitçe system out println lexical analiz yapıldı uyarısını verdikten sonra şunu yapacağım. Eğer diyeceğim, <clears throat> hatırlarsanız bizim bir get successor'ımız vardı. Onu yazmayı unutmuş olabiliriz. Şöyle yapalım bakın.
Public compiler core diyelim. Get successor diyelim. Bu da arkadaşlar return class'ın içerisindeki bu successor'ı dışarıya teslim etsin. Şuraya geliyorum. Eğer diyorum. Şöyle bakın, compiler core next diyorum. Get successor fonksiyonunu çağırıyorum. Diyorum ki bakın, eğer next null değilse ne diyorum arkadaşlar? Next nokta handle diyorum. Eğer ki handle fonksiyonu bir parametre alacaksa tabii ki de bakın bunları artık akıl edebiliyoruz, öyle değil mi? Şuradaki handle'a yazıyoruz arkadaşlar. Bu parametre zaten şuraya gelmiş oluyor handle fonksiyonuna concrete sınıflarımızda. Ve biz de next'i çağırırken gene aynı parametreyi veriyoruz arkadaşlar. Peki şimdi bakın lexical analizi yaptık. Şimdi bir de ne var? Syntax analizi yapacak olan bir sınıfa ihtiyacım var, değil mi? Buna da basitçe syntax diyelim. Gene bunu extend diyorum bakın. Compiler core yani compiler chain of responsibility sınıfından türetiyorum. Gene aynı mantık. Hatta hiç uzatmaya gerek yok. Şunu bakın kopyalıyorum. Şunu bakın kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Bu defa şöyle diyelim. Syntax analizi yapıldı diyelim. Burada neden hata alıyoruz? Biz aslında almamamız lazım. Evet, bir problem yokmuş. IDE bazen böyle sapıtabiliyor. Çok bu durumdan dolayı ben de duraksıyorum. Özür dilerim. Peki başka ne var? Semantik analiz aşaması var demiştik. Semantik. Hemen bunun içinde mesela semantik isimli bir sınıf oluşturalım. Gene bu da bakın extend. Compiler core'dan türesin. Abstract class'ımı implement ediyorum. Şuradan hatırlarsanız hırsızlık yapıyorduk zaman kazanmak açısından. Şuraya geliyorum bakın yapıştırıyorum. Şuraya da semantik analiz yapıldı diyorum. Aynı işlem. Şurada kendi işini yapıyor. Ondan sonra bir sonrakine devrediyor. Çok basit, bu kadar. Şimdi Intermediate Code Generation var. Bunun için gene yeni bir Java class'ı oluşturalım bakın. Intermediate Code diyorum gene. Basitçe extend deyip bunu compiler core'dan türetiyorum. Abstract fonksiyonumu implement ediyorum. Gene şöyle ara code Üretimi yapıldı diyelim. Ara kod üretimi yapıldı. Şimdi ara kod üretimi yaptıktan sonra sıradaki aşamamız ne olacaktır bizim? Optimizasyon aşaması. Optimizasyon aşamasında bakın şuradaki işlem sağlayacak. Get successor diyecek. Biraz sonra oluşturacağım sınıf çağrılacak. Ondan sonra onun handle fonksiyonu üstünden devam ediyor olacak. Hemen Java class diyorum. Optimization diyorum. Bu da gene arkadaşlar extends deyip compiler core'dan türetiyorum. Ve gene şuraya bakın kodlarımı yapıştırıyorum. Optimizasyon diyelim şuna. Optimizasyon yapıldı. <clears throat> Arkasından gene son olarak arkadaşlar code generation aşaması var. Bu code generation aşaması da artık hedef kodun üretiminin yapıldığı aşama. Code generation. Ne diyorum? Gene bakın aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Compiler core, abstract sınıf implement edilir. Fonksiyonun içi doldurulur. Arkasından arkadaşlar <clears throat> hedef kod üretildi diyelim. Evet. Son aşaması olduğuna göre aslında artık son aşamasının olduğunu bildiğimize göre artık şunları yazmamıza da gerek yok arkadaşlar. Ama ben tabii Java programlama dilinde yeniyim aslında. C Sharp'ta biz bunu bu şekilde uzun uzun kullanmıyoruz. Bunun yerine şunu yapıyoruz. Get successor soru işareti nokta handle diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda şuradaki soru işareti vasıtasıyla aslında null değilse çağrılması sağlanmış oluyor. Eğer Java'da böyle bir özellik varsa bunu da yorumlarda belirtirseniz size minnettar olurum. Harika. Tüm aşamaları ayrı ayrı sınıflar altında çok daha modüler bir şekilde böyle parça parça oluşturmuş olduk. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Hatırlarsanız dedik ki compiler core. İsmine compiler diyelim, eşittir. İlk aşamamız bizim lexical'da hatırlarsanız bakın. Lexical nokta set successor diyorum. Bunun içerisindeyken arkadaşlar şöyle bir enterlayalım. Şöyle bir enterlayalım. İkinci aşamamız bizim syntax analizini yaptığımız kısımdı. Nokta bakın set successor diyelim gene. Bir kez daha enterlayalım. Üçüncü aşamamız arkadaşlar semantik analizi yaptığımız aşamaydı hatırlarsanız. Gene set successor diyelim. Böyle bir kez daha aşağı geçelim. Şimdi intermediate code generation var. Intermediate code nokta bakın gene set successor diyorum. Buradaki bu fluent yapıyı sağlayan şeyi biraz sonra size hatırlatacağım. Gene new optimization diyebiliriz. Buradan da set successor diyorum arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar code generation aşaması var. İşte bu. Bakın, fluent bir şekilde bunları birbirine bağladık. Elinizde şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6 halkalı bir zincir olduğunu düşünün. İlk halkası lexical, son halkası code generation. Bunları birbirine mantıksal bir şekilde bağladığınızı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle format diyelim. Şunu da aşağı indirebiliriz. Şöyle bir noktalı virgül koyalım. Format diyelim. Şurada mı problem yaşıyoruz? Evet. Şimdi artık arkadaşlar şunu yapabilirim. Bakın. Compiler nokta handle dediğinizde aslında client tarafını, yani client tarafı burası olmuş oluyor. Tüm şuradaki 6 halkada programladığınız detaylardan kurtarmış oluyorsunuz. Yarın yeni bir halka eklemek isterseniz geliyorsunuz, yeni sınıfınızı oluşturuyorsunuz. Compiler core'dan türetiyorsunuz, fonksiyonunuzu dolduruyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar, zincirin neresine eklemek istediğinize karar verip orasına takıyorsunuz halkanızı. Bu kadar. Eğer bir tanesini çıkarmak isterseniz de çok kolay, fark ettiğiniz üzere. Yani client tarafında minimum değişiklik yaparak aslında değişikliklere karşı böyle direnç göstermeyen bir uygulama tasarlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Çalıştıralım. Evet, bir problemimiz var. Missing return statement diyor. Evet, şurada problemimiz var arkadaşlar. Bakın, şu fluent yapıyı sağlamak için compiler core döndürecek demiştik. Şu return this olmak zorunda. Bunu yaptığımız için arkadaşlar şurada tabii ki nesneyi oluşturur oluşturmaz üzerinden set successor, onun üzerinden gene set successor şeklinde fluent bir yapı kullanabiliyorsunuz. Bakın, sonucumuz burada. Biraz uzun bir ders oldu, biraz karmaşık bir ders oldu ama olsun o kadar, ne yapalım? Şimdi lexical analiz yapılmış, arkasından semantik analiz yapılmış, ara kod üretilmiş, optimizasyon yapılmış ve hedef kod üretilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dersimizde bir derleyicinin iç yapısıyla alakalı olan çalışma stratejilerini Chain of Responsibility Design Pattern ile modellemiş olduk.
Aslında Chain of Responsibility ile alakalı bakın, zincirden bir halkayı çıkarmak istediğinizde basitçe bunlardan istediğinizi silip şöyle şuradan da bir virgül uçurup tekrar çalıştırdığınızda bakın gördüğünüz gibi sildiğimiz aşama karşımıza çıkmadı. Yani zincire yeni bir halka eklemek veya zincirden mevcut bir halkayı çıkarmak veya bunların sırasını değiştirmek arkadaşlar oldukça kolay. Bu arada tabii ki Chain of Responsibility pattern'ını belli bir komplekslik seviyesinin üzerindeyseniz uygulamaya çalışın arkadaşlar. Aksi halde yani gereksiz yere belki de iyi bir şey yapıyorum zannederken kötü bir şeyler yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, zor bir ders oldu. Bunun farkındayım. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.